5 yıl çocuğunuzun geleceğini şekillendiriyor. Bağ kurmak neden bu kadar önemli? Tatile çıkmadan önce hangi hatalardan kaçınmalı? Çocukla yolculuk korkulu rüya değil, keyifli bir anı olabilir. Uzman doktor Büşra Süzen Celbek anlatıyor.
Programımıza çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Büşra Süzen Celbek hocamızla devam ediyoruz. Nasılsınız hocam? Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Evet. Hani bir söz vardır ya, bir atasözümüz, yedisinde neyse yetmişinde de odur diye. Şimdi bu çocuk gelişiminde özellikle ilk 5 yıl değil mi? Çok önemli.
Evet.
Bizim hekimler olarak çok önem verdiğimiz ilk 5 yıl hocam.
Kesinlikle.
Neden önemli bu ilk 5 yıl?
İlk 5 yılda çocuğun gelişiminde bütün hem fizyolojik hem de nörolojik gelişiminde en kıymetli zamanlar. Özellikle burada ebeveynlere, anne babalara çok rol düşüyor. Primer öncelikli iletişim bizim için çok kıymetli. İletişimi iyi olan bir çocuğun hem nöromotor gelişim dediğimiz nörolojik gelişimle birlikte hareket kabiliyeti, buna bağlı olarak da öğrenme kabiliyeti ve beraberinde de beslenme düzeniyle devam eden bir çarkı var aslında. Bunu sağladığımızda, doğru sağladığımızda, sağlıklı bir düzen kurabildiğimizde devamında sağlıklı yetişen bir yetişkine sahip olabiliyoruz.
Evet, ilk 5 yılda Demetciğim tabii sen de 2 tane yetiştirdin. Çok iyi biliyorsun.
Evet. Sizde de evet.
Bizde de 2 tane çocuk var. Biz de yetiştirdik, büyüttük artık çocukları ama
Çok güzel.
Evet, çok şükür.
bu tabii hem beslenme alışkanlıkları değil mi? Hem uyku düzeni değil mi?
Uyku düzeni hem de iletişimle birlikte gelen kognitif bilişsel fonksiyonların devamı.
Bir sürü şey oturuyor. Hı?
Bunlar ilk 5 yılda aslında biz temellerini kuruyoruz çocuğumuzla.
Hı?
Temel yapı taşlarını bu dönemde aslında atıyoruz. Özellikle ilk 2 yılda bizim için, çocuk hekimleri için ilk 1000 gün çok kıymetlidir. Bu da anne karnındaki o 40 hafta ile birlikte devam eden 2 yıl beyin gelişiminin en hızlı olduğu, öğrenmenin en hızlı olduğu en kıymetli dönem. Ve devamında da bunun üzerine ekleyerek 5 yaşı buluyoruz.
Peki ebeveynler, özellikle de anne nasıl davranmalı? Çocuğuyla, bebeğiyle başlayan bu ilişkiyi ileriki yaşlara nasıl getirmeli?
Evet. Çok güzel bir konu. Kesinlikle en kıymetli varlıklar çocuğumuzun eğitiminde annelerimiz. Bebekle ilgili ilk iletişimi kuran zaten çoğunlukla toplumumuzda da anneleri oluyor ama size bir soru sormak istiyorum Aydın Hocam. Bir çocukla ilk iletişim anne tarafından ne zaman kurulur?
Muhtemelen gebelik esnasında değil mi? Yani evet.
Evet, anne karnında. İleri dönem erişkinlerde aslında biz görüyoruz ki travmaları ya da öğrenilmiş sevgileri ilk anne karnında atılan sevgi ya da maalesef üzülerek kötü anılarla birlikte ilk iletişimlermiş aslında. Bunları çocuk anne karnında annenin sevgisini, merhametini, eğer istenmeyen bir bebekse maalesef buna bağlı ileri dönemde çıkacak kaygı problemlerinin hepsini kaydediyor. Yani annelerimiz aslında çok kıymetli. İletişim anlamında da aynı zamanda gelişime bağlı olarak mikrobiyata Ve sağlıklı büyümenin devamında konuşuruz belki.
Tabii ki. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Hep derler anneliğe hazır olunur mu? Evet olunur.
Evet.
İsteyerek çocuk sahibi olmak ve hazır olarak kendini hazır hissederek bir canlıyı, bir çocuğu yetiştirmeye hazır hisseden anne babanın çocukları çok daha iyi yetişiyor. Ben öyle görüyorum.
Kesinlikle Demet Hanım. Annenin buna hazır olması, anne karnındaki bebeğini sahiplenmesi ve onunla iletişim kurarak öğretmesi. Hatta benim bir anım vardır. Kızıma gebeyken ilk 20 haftada kız olduğunu öğrendiğimde ona etraftaki hayvanları anlatmaya başlamıştım. Kızım bak bu köpek, bu kedi. Ve kızım çok erken konuştu gerçekten. İlk bir yaşta cümle kurabiliyordu. Tabii ki de devamındaki uyaranlar çok önemli ama anne karnındaki iletişim, konuşmayla başlayan bu iletişim devamında da zaten büyüyerek ve artarak devam ediyor. Annelere şöyle bir rol düşüyor. Bebek doğumuyla birlikte diyeyim, doğum kısmını zaten gebeliği biraz bahsettik ama doğum sonrası da hem beslenme hem uyku düzeniyle birlikte olabildiğince sevgi verebilmesi.
Evet, sevilen çocuğun hali başka oluyor. Ben hemen sizi bulmuşken, hazır yaz mevsimine de giriyorken, yazın çocuklarla tatil yapmak.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Kimine göre çok eğlenceli, kimi anneye göre de biraz zorlukları oluyor.
<chuckles> Zor, evet.
Özellikle küçük çocuklarda.
Düzen bozuluyor bu tatillerde değil mi? Ben en çok o sıkıntıyı yaşıyorum.
Evet, biraz bozuluyor bir iki gün.
Yani normal bir düzende gidiyorsun, işte sonra bir yaz tatili moduna geçiliyor. Bir her şey dahil otel ya da bir başka bir yere gidiliyor değil mi? Her şey değişiyor.
Ya da evde de olunsa hocam biraz daha geç yatabilir.
Ha, evde de oluyor. Değil mi?
İşte sabah biraz daha uyusun.
Kesinlikle.
Hadi her gün erken kalkıyor.
Evet.
Fakat o disiplini çok fazla elden bırakmamak lazım.
Evet.
Nasıl sağlayacağız bunu?
Evet. Şöyle, evet, büyük bir özgürlük zamanı gibi algılanıyor çocuklarımız tarafından. Ebeveynlerimiz de maalesef buna birazcık destek oluyorlar. Ama biz uyku rutinini, uyanma zamanını ve uyku zamanını, yatma zamanının çok değiştirilmesini istemiyoruz.
Evet.
Bununla birlikte çocuğun öğrenmeye dayalı o kognitif fonksiyonlarını devam ettireceği, daha önce öğrenmiş olduğu, sevdiği bir kitap olabilir ya da sınav dönemi olan bir çocuğumuz için kendi derslerinin tekrar niteliğinde olur. Muhakkak bir günlük yarım saat ya da bir saat sürecinde bunu yapmasını istiyoruz. Bunun dışında tabii bir de beslenme düzeni.
Evet.
Özellikle de hocam sizin dediğiniz gibi 5 yıldızlı otel tatilleri kontrol edemediğimiz çok fazla işlenmiş gıda, rafine gıdaya maruz kalmaya sebep oluyor.
Evet.
Buna da çok dikkat etmek lazım.
Çok karıştırıyor değil mi? Karışık besinler.
Evet, üst üste beslenme
Bir de çocuklara bazı şeyler yasaksa onu hazır
Evet.
ve ulaşabiliyorlarsa, evet, evet maalesef.
bulduklarında kontrolü evet birazcık zor oluyor. Peki bir de tatil valizine gelmek istiyorum. Bir çocukla tatil valizini nasıl hazırlamalıyız?
Evet. Evet, kesinlikle güneş ışınlarından korunma bizim tatilde en önemli faktörlerden, evet, önceliklerimizden biri.
Önceliğimiz.
Zaten ilk 6 ayda güneş kremi önermiyoruz. Ancak 6 ayın üzerinde güneşten koruyacak 50 faktör üzeri güneş kremleri muhakkak tatil çantamızda olmalı. Ancak valizi hazırlamadan önce yapılmamış aşılarımız varsa, rutin kontrolümüze gitmediysek muhakkak takipli olduğumuz hekimimize bir başvuru istiyoruz ve aşılarımızı tamamlıyoruz.
O çok doğru.
Ondan sonra valiz hazırlayabiliriz. Valizimizde özellikle güneş kremlerini söyledik ama güneşten koruyucu geniş şapkalar olabilir ya da güneş gözlükleri olabilir. Bunları da kısa ve uzun kollu kıyafetleri yine tercih edebilirler.
Evet, çünkü çocuklar çok da fazla onlara güneş kremi sürmemize izin vermiyor.
İnce. Evet.
Özellikle böyle 3-5 yaşlarındayken
Kesinlikle,
Evet.
ben de hep daha uzun kollu giydirmeye çalışıyordum.
kesinlikle. Evet, ince, pamuklu, açık renkli.
Bir de güneş kremini biraz erken sürmek gerekiyor böyle güneşe çıkmadan tabii.
Tabii tabii,
Güneşe
O da
evet, bir yarım saat
çıkmadan
direkt böyle
önce.
yarım saat önce.
plajda hani sürüp direkt denize göndermek de.
Maalesef evet, çocuk beyaz kremler içinde denize giriyor. Hayır, bunu <laughs> istemiyoruz kesinlikle. Bir yarım saat öncesi.
Evet, az önce bir şey söylediniz hocam. Mikrobiyata dediniz. Onu biraz açabilir misiniz?
Evet.
Çünkü şimdi bir ortamı değiştiriyoruz. Buradan işte Doğu Anadolu'da bir yere gitsek bile oranın tabii florası farklı.
Evet.
Orada bir değişiklik oluyor. Yani yediğimiz normal besinlerde bile. Bunu biraz açıklayabilir misiniz? Ne yapmak lazım?
Evet. Mikrobiyata bizim için çok kıymetli.
Hı?
Yine anne sütü dönemiyle başlayıp devamında bizi koruyan aslında en önemli mekanizmalardan biri. Sağlıklı bir çocukluk dönemiyle iyi bir anne sütü almış bir ebeveyn, bir erişkin ileriki dönemde de daha az hastalanıp aslında daha kaliteli bir hayat sürebiliyor. Özellikle de bu yer değişimleriyle ilgili daha akut problemlerle karşılaşabiliyoruz. İshallerle karşılaşabiliyoruz daha çok.
Evet.
Mikrobiyatayı desteklemek lazım.
Onun ne olduğunu açıklarsak hocam mikrobiyatanın belki daha
Beslenme. Evet, mikrobiyata aslında yararlı bakterilerle birlikte yararlı bakterileri besleyen öncül etkenlerin hepsine, prebiyotik ve probiyotiklerin sindirim sistemimizde birlikte yaşaması oluşan bizi koruyucu bir bağırsak florası.
sindirim sistemimizde. Hı? Evet.
Aslında biz bundan bahsediyoruz. Bağırsak florasını desteklediğimiz sürece hem enfeksiyonlardan korunmuş oluyoruz hem de ileri dönem aslında bağışıklık problemleriyle ortaya çıkan alerjik durumlardan da tablolardan da korunmuş oluyoruz.
Peki çocuklarımıza probiyotik verebiliyor muyuz?
Evet, prebiyotik şu an bizim ülkemizde de desteklenen bazı ürünler var. Ancak prebiyotiği biz kendimiz de evde hani probiyotikleri çok biliyoruz toplum olarak ama prebiyotikler konusunda biraz daha sınırlıyız.
Hı hı.
Bazı besinlerle almamız mümkün ama şöyle bazı çalışmaları yapılan akasya gamı var ya da
Ne mesela hocam? Hı.
turşu suları diyoruz ama bunlar işte prebiyotik kısmında biraz kısıtlı. Bazı ürünler var, takviye ürünler var.
Hı hı.
Onlarla aileler çocukları kesinlikle destekleyebilir.
Çocuklar için olan.
Ama probiyotik kısmında tabii daha çok elde edebildiğimiz ürünlerimiz var kendi koşullarımızda.
Bu konuda desteklemek şart hem pre hem probiyotik açısından.
Yaz tatilinde benim en çok korktuğum şey çocuklar güneşlenirken böyle uzun süre güneşin altında kalır. Aman güneş mi çarptı, işte üstüne gölge yapalım, yok şimdi çıkarmayalım. Bu konuyla ilgili hangi saatlerde güneşleneceğiz, nasıl saatler nasıl olacak, güneşlenme
Evet.
Ya da tutamadık çocuğumuzu, güneş çarpması oldu, ne yapacağız?
süresi? Tutamadık, evet. Ne yapacağız <laughs> yani?
<laughs>
Evet. Tutamadığımız kısmı daha çok karşılaşıyoruz herhalde ama
Evet.
Evet.
10 ve 16 arası direkt güneşin özellikle tepeden dik vurduğu zaman da biz güneş ışınlarına maruz kalmalarını istemiyoruz.
Evet.
Koruyabildiğimiz sürece bu saatlerde koruyacağız. Ama güneş çarpması oldu, koruyamadık. Ufaklıklar kaçtı, havuzdan çıkmadı. <laughs> O zaman eğer bir bulantı varsa ya da ateş çıktıysa muhakkak bir gölge alanı alıp biraz sıvı takviyesi yapmalı.
Evet.
Ateşi varsa ateş düşürücüyle desteklemeli. Yakın takip etmemiz, eğer durum düzelmezse de muhakkak yine sıvı takviyesi için hastaneye başvurmamız lazım.
Evet, çok ciddi bir durum.
Peki bir de güneş yanığı var.
Evet.
Bu da benim çok korktuğum bir şeydir. Ne kadar korursak koruyalım bazen çok kuvvetli güneşe maruz kalıyor çocuklarımız.
Evet. Kesinlikle.
Bu durumlarda ne yapmamız lazım?
Güneş yanığı durumlarında cildin özellikle yüzeyini hızlıca daha sulu ve ıslak tutmamız lazım. Ve bunu giderici, tahrişi giderici, destekleyici krem tedavilerimiz var. Hızlıca onlara başlamak lazım. Ama öncelikli olarak yanan bölgeyi ılık suyla temasına kadar aşağı, ısıyı ne kadar aşağı indirebilirsek, hani o inmesini engelleyebilirsek onu yüksek uzun süreli sıvıyla korumak lazım. Devamında tabii medikal tedavi.
Muhakkak bir hekime götürmek lazım.
Tabii medikal tedavi.
Peki sıcak havalarda çocukları nasıl beslememiz lazım? Bu en önemli konu, beslenme.
Evet.
Bunu nasıl çözebiliriz?
Evet, beslenme ile ilgili sıvı alımına çok dikkat etmemiz gerekiyor.
<laughs> Doğru.
Özellikle terlemeyle de artan sıvı kaybını çok öngöremeyebiliyoruz aileler olarak. Ama çocuk hem terleyerek hem de daha çok oyun alanında daha çok hareket ederek sıvı alımını da azaltarak aslında total vücuttaki sıvı oranını oldukça kaybediyor.
Koşturarak.
Onun için bol sıvı alımı ve beraberinde yağ içeriği, baharat içeriği, salça içeriği azaltılmış. Tabii ki yine protein ve kalori değeri yüksek gıdalarla beslenmeli.
Peki uyku düzenini de soralım.
Evet.
Evet tamam, bazı esnekliklerde bulunabiliriz. Fakat yine de siz annelere neyi tavsiye edersiniz?
Evet, özellikle ilk 2 yaşta uyku danışmanlığı da yapıyorum ben kendi hastalarıma.
En önemli şey. <laughs>
Kesinlikle ve ilk 2 yaş biliyorsunuz daha <laughs> travmatik geçebiliyor.
Evet.
Böyle sabahlara kadar uyumayan çocuklar var.
Uykusuz geceler.
Yani
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Ben o annelerdenim, evet.
<laughs>
bizim de ilk çocuk öyleydi.
Koliği vardı, evet, İrem'in.
Evet, koliği olan, anneye bağımlı, emme refleksi çok fazla artmış olan.
Ve 2 yaşında ben tekrar hamilelik yaşadım. O yüzden de bana yapışmak vardı.
Siz daha ayrılamadan tekrar
<laughs> Ayrılmadan tekrardan.
Ayrılamadan eklendik, böyle bir üçü olduk.
yoğun, birlikte büyüdük diyorsunuz.
İkizden daha zor biliyor musun? İkiz çocuktan daha zor.
Bence de, evet.
Ara çok kısa olduğu
Evet,
Anlatamıyorsun çünkü işte o da kardeşin diye.
zaman. Evet, aynı şeyleri veremiyorsun.
evet ve hani gelişimleri farklı, ihtiyaçları farklı ve hepsini karşılamak zorundasınız.
Evet. Evet.
Evet, çok şükür güzel bir şekilde.
Çok güzel büyütmüşsünüz siz, darısı
Evet, evet.
<laughs>
bize diyelim.
<laughs> Evet inşallah.
Uyku düzeniyle ilgili özellikle tatil döneminde Dediğim gibi saatleri ve rutinleri değiştirmemek lazım. Çocuğun yaşla birlikte uykuya olan ihtiyacı giderek azalıyor. Bunu da göz önünde bulundurarak ama özellikle de 10'la gece 4 arasında derin uykuya girmiş olmasını biz istiyoruz. Çünkü burada salgılanan hormonlar, bunların dengesi çocuğumuzun büyüme ve gelişmesinde çok çok önemli. Büyüme hormonu özellikle ilk iki yaşta primer bizim